Selamünaleyküm arkadaşlar. Cevabı şartın başına F'nin getirilmesiyle ilgili beşinci alıştırmanın alıştırmada kaldığımız yerden devam ediyoruz. beşinci alıştırmanın dördüncü alıştırmasındayız. Bize diyordu ki size iki tane cümle vereceğiz. Bunu şart üslubuna döndürün. Cevabı şartın başına da F getirin. Bakalım şimdi. Tettakillâhe fi amelike. İşinde Allah'tan korkuyorsun. Tencehu, başarılı olursun. Fi hayatike, hayatında başarılı olursun. Yani işinde Allah'ın Allah'tan korkarsan hayatında başarılı olursun şeklinde bir şart cümlesi üslubu yapacağız. Peki bizim bunu yapabilmemiz için önce bir şart edatına ihtiyacımız var. İn getirebiliriz buraya. İn. İn getirirsek tettaki fiilinin sonundaki illet harfi cezm alameti olarak düşmesi lazım. İn tettaki, kaf harfi kesre alır, illet harfi düşer. İn tettakillâhe fi amelike. İşinde Allah'tan korkarsan. Şimdi cevabı şartın başına F getirebilmemiz için kural beş tane durum vardı. O beş durumdan S getirebiliyoruz. Gelecek zaman S'si. Fesetencehu, başarılı olacaksın. Fi hayatike, hayatında şeklinde bu cümleyi yönergenin bizde, bizden istediği şekilde yapmış oluruz. Beşinci alıştırmaya bakalım. Beşinci alıştırmada diyor ki Yakulul muttehemu sıdka, yakulu diyor, söylüyor. El muttehemu zanlı, es sıdka doğruyu söylüyor. Yusaidul kazi, kadı yardımcı oluyor. Alel hukmi, e, hüküm vermede, bil adli, adaletle hüküm vermede yardımcı oluyor. Bu cümleyi Türkçe mantıkla şart üslubuna dönüştürecek olursak, zanlı doğruyu söylerse kadı adaletle hükmetmede yardımcı olacak diyebiliriz. Mesela burada önce bir şart edatına ihtiyacımız var. Cezmetmeyen şart edatlarından levi getirebiliriz. Lev yakulu, lev cezmetmediği için burada hiç problem yok. Lev yakulul muttehemu sıdka, zanlı doğruyu söylerse, şimdi cevabı şartın başına F getirin demişti. F getirebilmemiz için S getirebiliriz buraya. Fese yusaidul kazi, kadı yardımcı olacak. Alel hükmü, hüküm vermede, bil adli, adaletle hüküm vermede yardımcı olacak. Sonraki alıştırmaya bakalım. Takra'ul Kur'anel Kerime, Kur'an-ı Kerim okuyorsun. Tuhsinu, güzel oluyor. Nutkal lugatil arabiyeti, Arapça konuşma güzel olur. Konuş, senin Arapça konuşman güzel oluyor. Veya Arapça konuşmayı güzel yap, güzelleştirmiş oluyorsun, öyle diyelim. Bunu Türkçe mantıkla şart üslubuna döndürecek olursak nasıl deriz? Kur'an-ı Kerim okursan Arapçayı konuşman düzelir, güzel olur.
Peki şart edatına ihtiyacımız var. Ne getirebiliriz? Her ne zaman Kur'an-ı Kerim okursan diyelim. İn de getirebilirsiniz. Kur'an-ı Kerim okursan direkt. Mete'yi getirelim. Mete cezim eden şart edatlarından. Mete takra, burayı cezimledik. El Kur'an-el Kerime. Kur'an-ı Kerim'i ne zaman okursan. Bize demişti ki yönerge, cevabı şartın başına da F getir. Cevabı şartın başına F getirebilmemiz için sevfe getirebiliriz buraya. F, sevfe, sevfeden dolayı da F'ye getireceğiz. Fe sevfe tuhsinu, araya sevfe de girdiği için artık cevabı şart cezim olmuyor. Dikkat ediyorsunuz. Fe tuhsinu nutkal lugatil arabiyyeti. Arapça konuşmayı güzelleştireceksin. Yedincisine bakalım. Yunsiful alemu şa'bel şa'be Filistine. Dünya Filistin halkına insaf ediyor. Yahsulu kazanıyor. Ala harfi cer ile kullanılır yahsulu. Hakkihi fi selamin. Barıştaki, barış konusundaki hakkını kazanıyor. Filistin halkı kazanıyor. Bunu Türkçe mantıkla şart üslubuna çevirirsek ne deriz? Dünya Filistin halkına insaf ederse Filistin halkı barış konusundaki hakkını elde eder, kazanır. Peki bunun için şart e, edatına ihtiyacımız var. Mete diyebiliriz. Her ne zaman veya in şart edatını da getirebiliriz. E, fark etmez. Mete daha uygun düşüyor. Mete yunsif, mete cezmeden şart edatlarından olduğu için mete yunsif el alemu şabe Filistine. Dünya her ne zaman Filistin halkına insaf ederse, bize demişti ki yönerge, cevabı şartın başına da F getir. Cevabı şartın başına F getirebilmemiz için sin, sevfe, kad bunları getirmemiz lazımdı. Veya cümleyi olumsuz yapmamız lazımdı. Burada sevfe getirebiliriz veya sin getirebiliriz. S getirelim. Gelecek zaman S'si. S getirdiğimiz için başına da F getirmiş olacağız. Feseyahsulü, feseyahsulü. Bakın araya sin girdiği için artık cevabı şart meczum olmuyor. Feseyahsulü ala hakkihi fi selam, barış konusundaki hakkını elde edecektir. Sekizinci alıştırmaya bakalım. Ya'temidu şa'bu ala mevaridihi tabi'iyyeti. Halk doğal kaynaklarına dayanıyor, itimat ediyor. Yuhakkiku gerçekleştiriyor. El iktifâ'e zâtiyye kendi kendine yetinmeyi gerçekleştiriyor. Bunu Türkçe mantıkla şart üslubuna dönüştürecek olursak ne deriz? Halk doğal kaynaklarına itimat ederse Kendi kendine yetinmeyi gerçekleştirecektir diyebiliriz. Bunun için de şart edatı lazım bize. Buraya in şart edatını getirebiliriz. İn ya'temid, in şart edatı cezmeden şart edatlarındandı. İn ya'temid eşşabu ala mevaridihi tabiiyyeti, halk doğal kaynaklarına itimat ederse. Şimdi burayı da cevabı şart burası olacak. İkinci cümle. Cevabı şartın başına F getir demişti. Onun için de yine F getirebilmemiz için S, S, F getirmemiz lazım. O zaman S getirelim. S getirince F de getiririz. F S yuhakkiku, F S yuhakkiku. Artık cezmedemiyoruz. Niye? Araya S girdi. F S yuhakkikul iktifâe ezzâtiyye. Evet. Kendi kendine yetinmeyi gerçekleştirecektir. Evet arkadaşlar, bu konunun da alıştırmaları böylece bitmiş oldu. Hepinize kolaylıklar diyorum. Tekrar diyorum. Bu konuları anlayabilmeniz için kuralı ezberledikten sonra kurala bir tane alıştırma, örnek alıştırma hafızamıza alıp burada benim gösterdiğim gibi teker teker uygulamalı olarak e, unsurları, cümlenin unsurlarını görüp uygulamanız lazım ki konu aklınızda kalıcı olabilsin. Hepinize başarılar diliyorum.